Ömrünüzü bereketlendirmek istiyor musunuz? Birkaç kaide söyleyeyim size. Hayatı bir ganimet olarak bilin. Fırsat. Bugün var, yarın yok. Zamanınızı iki defa kullanma çaresi arayın. Arabaya bindin gidiyorsun. Herkes salak salak sağa bak sola bakar. Sen Allah de. Ya Latif de. Ya Settar de. Bir iş adamı dükkanından evine gidene kadar on bin tesbihat yapabilir. Bunu yapan milyonda bir yoktur. Bakar sağa sola sola. Araba kullanan bile telefonla konuşuyorsun. Direksiyonda Allah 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 Allah. Biliyor musunuz ben bundan dolayı deli sayıldım. Burada anlattım. Deli sayıldım. Zamanı iki defa kullan. Bunun en beleşi şudur. Uyku uyumadan yaşanmaz. Allah Azimüşşan temel hayati fonksiyonları planlamıştır. Yemek yemeden yaşayamadığın gibi uyumadan da yaşayamaz. Defi hacet etmeden yaşayamaz. Bunlar ilahi kanun icabı, mecburi işlerindir. Buradan nasıl istifade edersin? Yatağa yatan adam hemen şırıl şırıl uyumaz. Şapır şupur uyumaz. Bir vakit geçer. Eğer o uyku bastırana kadar tesbihat yaparsan, tesbihat yaparken uyursan, uykun müddetince tesbihata devam etmiş gibi melekler senin defterine hasenat yazar. Sıkıntılı bir zamanda mısın? Ya Latif çek. Ya Latif çek. Lütfu keremin seni ihata etsin. Kötü bir zamanda mısın? Sokakta herif polise kurşun atar, sen denk gelir ölürsün. Ya Settar çek. Peygamber peygamberken masumiyet sıfatına rağmen günde en az yetmiş defa istiğfar ederdi. Eftali dua istiğfar. Yatağa girdin. Yüz defa ya Gaffar çek. Parmaklarınla sayarsın.
Yüz defa ya Settar çek. Yüz defa ya Latif çek. <coughs> Yüz defa ya Hadi çek. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledünke rahme. Allah diyor ki duayı böyle yapın. Rabbena ey Rabbimiz la tuzigh kulubena, kalbimizi kaydırma ba'de iz hedeytena. Müslüman bir ana babadan doğdum. Elhamdülillah Müslümanım. Başı Müslümanlık belli. Ya sonu? Hafazan Allahu Teala. Sonu meçhul. Korkuyla ümit arasında yaşayacaksın. Hiç kimsenin garantisi yoktur. Ne yarın hayatta olmak için garantisi vardır, ne imanla geçmek için garantisi vardır. Yolda giderken bunu yap. Uykuya yattığın zaman bunu yap. Boş mu kaldın? Kulül hayri fel yesküt buyurmuş peygamber. Ya hak söyle ya sus. Ben kahvehaneye gidip vakit geçirmiş, geçirmeye çalışan adamlara şaşıyorum. Ben dünyada beş yüz sene yaşasam arzu ettiğim işleri bitiremem. En büyük hırs, en büyük muhteris, en büyük hırs Müslümandadır, en büyük muhteris de Müslümandır. Neden? Müslümanın gayesi vâsıl-ı ilallah olmaktır. Vâsıl-ı ilallah. Sen neredesin, Allah nerede? Bir trilyon sene say etsen bu mesafe kapanmaz. Böyle uçsuz bucaksız bir hedef koyuyor Müslümanın önüne. İslamiyet. Vâsıl-ı ilallah olmak. Müslüman hırslı adamdır. Hırsı nefsani ve dünyevi olmak şartıyla. Rıza ilahiye talepte, sevap kazanmakta, Allah'a ve Resulüne muhabbette kendine had hudut koyma. Koyma. İştahın kabarık olsun. Bunun çaresi nedir? Bunun çaresi hal saridir. Allahu Azimüşşan künû ma sadikin buyuruyor. Sadıklarla beraber olun. Böyle insanlarla beraber olun. Onlarla muhabbet edin ki tesir alışverişinin vasıtası muhabbettir.
Bu bizi dost seçiminin ehemmiyetine götürür. Halk der ki kişi refikinden azar. Yani kötü yola giden de bir arkadaş tesiriyle başlar o işe, doğru yola giden de böyle başlar. Onun için dost seçmek, tabii iş seçmek de böyledir. Eş seçmek de böyledir. Ama dost seçmek illa düşüp kalktığın adamı doğru seçmek kadar hayatı değerlendiren bir şey yok. Neden? Çünkü insan hayatını yükseltmekte de alçaltmakta da muhabbet ve husumet tevcihi sizin iradenizden daha fazla rol oynar. Husumeti müstahakına, muhabbeti layıkına tevcih etmek. Bu tevcihteki şiddet kadar sizi yükseltir. Husumeti gayrimüstahakkına, muhabbeti de nalayıkına tevcih etmek, bu tevcihteki şiddet kadar sizi alçaltır. Kemalistlerin sapıklığının sebebi budur. Sevdiği adamın haliyle hallenir. Muhabbet ölü olsun diri olsun. Peygamber de buyuruyor ki el mer'u me amene habbe. Kişi sevdiğiyle beraberdir.